Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün biraz kişisel bir hikaye anlatmak istiyorum. Kişisel hikaye benim hikayem ama yine de izin alarak anlatıyorum. Kimden? Küçük Raselin'den, çünkü yıllar yıllar öncesine ait bir hikaye. Hemen anlatmaya başlayayım. Yıllar önce ben büyük bir haksızlığa uğradım. Ya da haksızlığa uğradığımı düşündüm ve hatta bu düşünceye yapışırcasına inandım desem daha doğru olur. Ortada benim için net bir suç vardı ve suçlusu da belliydi. Bir yandan taş gibi sapasağlam duruyor gibi görünsem de zihnimin içi kaynıyordu. Nelerle kaynıyordu? Sorular. Bu neden benim başıma geldi? Nasıl olur? Bu insanı ve bu tecrübeyi ben mi çektim? Peki ben çektiysem kendimi değersiz mi görüyorum ya da kendimi sevmiyor muyum? Burada tabii ki o yıllarda daha yeni yeni e, okumaya başladığım, işte kendini bilmek, kendine yaklaşmak, kendini izlemek, çekim yasası şudur budur bir sürü bilgiler karışmış. Ben tabii onları sadece daha e, yeni bilgiler olarak anlamaya çalışırken daha hazmetme aşaması gelmemiş. Dolayısıyla da bilgi bilgeliğe hiçbir şekilde dönüşmemiş. Çok saf durumda. E ben de küçüğüm, ben de safım. O yüzden bu sorular beni oldukça sıkıştırıyor. Bu özellikle son soru, hani bunu ben hayatıma çektiysem ben değersiz miyim ya da kendimi sevmiyor muyum, sevdiğimi zannediyordum halbuki gibi soruları şuradan kaynaklanıyor. Bunun ne olduğunu çok daha sonra anlıyorum ben. Yani değersizlik karşına çıkan şeyle tanımlanmıyor aslında. Karşına çıkan, hayatında başına gelen bir şeyle nasıl e, mücadele ediyorsun ya da onun karşısında nasıl bir duruş sergiliyorsun? Asıl hani kendini sevmen ya da kendine değer vermen orada ölçülüyor. Ama ben o zaman birazcık bilgisizlik, saflıkla bir şey karşıma gelse of tamam kötü bir şey olduysa demek ki şöyle falan gibi etiketlemeler yapıyormuşum. Şimdi hikayeye dönecek olursak, kendimi haksızlığa uğramış, yenilmiş, kaybetmiş ve evet çok değersiz hissediyordum. Peki ne yaptım? Bununla yüzleşmek, o kişiyle konuşmak, kavga etmek, hesap sormak yerine yok oldum. İlişkiyi kestim. Yani aslında bana haksızlık eden suçluyu kendimce cezalandırdım, cezasını kestim ve onu yok ettim. Ben yok olarak onu öldürdüm diyebiliriz. Cezalandırmanın ötesinde şimdi bakıyorum da aslında asıl amacım kendimce kendimi korumakmış. O zamanki işte elimde olan e, tecrübelerle, bilgilerle ya da hissiyatlarla oraya doğru yönelmişim.
E, muhtemelen arka planda şöyle düşündüm. Bir kere yapan kişi bir daha yapabilir, tekrar edebilir. Peki ben bunu kaldırabilir miyim? Hayır. Çünkü kendimi çok güçsüz ve kırılgan hissediyorum. O zaman ne yaptım? Güçsüzlüğümü ve kırılganlığımı aşırı güçlü görünen dev duvarlarla örttüm. Ben de böyle yaparak buradan çıktım dedim kendimce. Şimdi bu noktaya kadar tamam. Durum değerlendirmesi yap- yapıyorum, yaptım. Hatta bir mahkeme kurdum. Yargıç da ben, ben oluyorum orada. Değerlendirdim, cezayı kestim, uyguladım falan filan. O duruma göre pozisyon aldım. Kendimi kendimce daha güvende hissediyorum ama hala bir şey eksik. O da nedir? E, her şeyin bir bedeli var. E, yani bana yapılan şey için de sadece ilişkiyi kesmek, o insanı hayatımdan çıkarmak hala yeterli bir ceza değil. Peki ne istiyorum? Tam olarak şunu istiyorum. Eğer bu dünyada, bu evrende, galakside adalet varsa ve eğer o karma denilen şey gerçekse, ya hadi lütfen görelim ya. Yani sadece gerçek olması yetmiyor. Benim gözlerimle görmem lazım ve muhtemelen zihnimde hayal ettiğim gibi görmem lazım. Bir yandan kendime bakıyorum. Şimdiki halimle o zamanki halime bakıyorum. O kadar öfkeli ve o kadar üzgünüm ki. E, ama bir kötülük yapmak, orada bir rol almak falan da istemiyorum. Aksiyona geçmek istemiyorum. Belki kendime yakıştırmıyorum. E, doğru da bulmuyorum. Şey diyorum, işte Tanrı'ya havale ediyorum, evrene havale ediyorum, dışarıya bırakıyorum, sisteme bırakıyorum. Ama bir şartla, o da ne? O cezanın verildiğinden emin olmak istiyorum. Peki o zaman ben gerçekten havale etmiş oluyor muyum? Hayır, olmuyorum. Mış gibi yapıyorum. Yani öyle değilmiş de şöyleymiş gibi yapıyorum. Kendim, bana baksan çok cool bir duruş yani. Ay hiç ilgilenmiyorum, kestim, dışarıdayım. Artık ne kadar içten dilemişsem o görmeyi, onunla ilgili birçok şey karşıma çıkıyor. Ve sürekli şu moda giriyorum. Ya ben ilişkiyi kestim, ben uzaklaştım, yani öldürdüm. Böyle bir şey yok ama her şey önüme düşüyor. Çok alakasız saçma sapan tesadüflerle sürekli haber geliyor, bilgi geliyor, çat diye karşımda görüyorum ve sürekli maruz kalıyorum. Ve bazen özellikle de kendimi çok iyi hissetmediğim, modum düşük olduğu bir dönemde bu şekilde bir karşıma çıkma durumu olunca çok bozuluyorum. Ee, ve yani orada da şöyle bir bozulma var. O kişiye değil, evrene bozuluyorum. Diyorum ki ceza nerede ya? Bak benim modum düşük bugün. O, o da yani gayet iyi görünüyor. Her şey yolunda görünüyor yani. E bu haksızlık. Orada birazcık Bihter şeyi var yani. Hani ben burada acılar içindeyken onların birbirlerini sevmesine dayanamıyorum falan gibi. Ay çok komik, şimdi aklıma geldi. Sanırım Aşk-ı Memnu bölümünde bundan bahsetmiştim.
O bölümün altında YouTube'da şöyle bir yorum vardı. Ya Bihter gözlerini aç. Zaten bir insana verilecek en büyük ceza Nihal'le nişanlanıp evlenmek yani, görmüyor musun? Adam cezasını bulmuş. <laughs> Ay nereden nereye şimdi, ne alaka, konular karıştı. Neyse, şimdi ben tekrar hikayeme döneyim. Sonra üzerinden yıllar geçiyor. Ben büyüyorum. Çok şey öğreniyorum. Kendimi geliştiriyorum. Fikirlerim değişiyor. Hayata karşı duruşum değişiyor. Daha esnek bir tipe dönüşüyorum. E artık o öğrendiğim şeyleri biraz deneyimleme, içinden geçme, e, bilgiyi bilgeliğe dönüştürme kısmında yol alıyorum. Ve artık bu anlattığım hikaye gündemimde hiç yok, aklıma bile gelmiyor. Yani burada affetmek ya da barışmak gibi de değil. Sanki yani bana gelip biri sorsa o konu ne oldu diye, bir şey yok ki falan, affettin mi dese şey derim. E affedecek bir şey yok ki ortada ya, barışacak bir şey de yok yani. Ve yıllar sonra karşılaşıyoruz. Ya da şöyle desem daha doğru, birbirimizin karşısına çıkmak için yeterli cesaret toplamış durumdayız. Konuşuyoruz, duvarsız, korunmasız, filtresiz, bir şeysiz. Ve konuşmanın bir yerinde diyor ki, Raselin, biliyor musun? Ben o süre boyunca o kadar mutsuz oldum ki diyor. Ve sonrasında o mutsuzluğunun detaylarını anlatmaya başlıyor. Ben karşısında hem üzülüyorum bunları duyduğum için, hem bir yandan gülümsüyorum ve diyorum ki bunu bana yıllar önce söyleseydin çok sevinebilirdim. Ama şimdi senin için üzüldüm. Ama üzülebildiğime de sevindim. Çok tuhaf hissediyorum. Oradan oraya, oradan oraya. Ve bu noktaya geldiğim için de mutlu oluyorum. Bu karşılaşma, bu işte paylaşım, bu bilgi aktarımı, iletişim her neyse adına ne denirse benim hikayemde tamamlanmışlık hissi yaratıyor. Ve şu anda bütün bunları aşmış iki insan olarak çok yakın bir şekilde görüşmeye devam ediyoruz. Peki ben bu hikayeyi neden anlatmak istedim? Çünkü yüz altmış küsur bölümde sürekli kabullenmek, kendine değer vermek, geçmişle barışmak, geçmişi kabul etmek gibi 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 konulardan bahsedip duruyorum. Böyle otuz kırk dakikalık bölümlerde bunları konuşmak aslında işin basit kısmı. Zor olan şey de o konu her neyse onu yaşarken, onun içinden geçerken, onun öznesiyken bunları hatırlayıp andayken bilgece hareket edebilmek. Ama bunu ben böyle söyledim diye bir şey yaşayan herkes bunu bu şekilde yapmak zorunda değil. Çünkü bunun için zamana ihtiyacımız var, tecrübeye ihtiyacımız var, birazcık daha bilgilenmeye, birazcık daha o bilgileri denemeye, o bilgiyi bilgeliğe çevirmeye ihtiyacımız var. Ve benim hikayemde bu oldukça uzun bir zaman aldı bu konu özelinde. Ve şöyle bir dönüp baktım, bu kadar uzamasının ana sebepleri neydi? Birincisi haklılık. Ben haklılığıma, kendimi haklı gördüğüm o hale çok yapıştım. Yapışmışım.
Hikayeyi tek boyutlu algılamışım. Yani hikayede haklı ve haksız var ya da suçlu ve masum var gibi. Diğer boyutlarını görmezden gelmişim. Çünkü o haklılığa yapışmak beni belki de başka şeylerden korudu. Hesaplaşma konusu var bir de. Hesaplaşmayı bırakmamışım. Hem de bırakmışım gibi göstererek bırakmamışım. Çünkü neden? O cezalandırılsın istiyorum. Evren bunu çözsün. Evrene bıraktım, Tanrı'ya bıraktım, işte neyse sisteme bıraktım. E, ama gözlerimle de görmek istiyorum. Yani bu ne olduğunu. Bundan bir bilgim, haberim olsun istiyorum. E, bu ne demek? Sisteme güvenmemek demek. Bir de e, Tanrı'ya havale ettim. Neden o zaman hep karşıma çıkıp duruyor? Sürekli gör- görüyorum. Özellikle modum düşükken e, o kişiyle ilgili bir şey görüyorum, onu görüyorum, onunla ilgili bir bilgi geliyor bana. Ve benim modum düşükken onunla ilgili daha düz bir bilgiyle karşılaşınca ya da onu böyle normal görünce her şeyi zaten dışarıdan göründüğü gibi de algılama tarafı yükseliyor. Karşılaştırma yapıyorum. Az önceki Bihter Behlül olayı gibi yani. Neyse ve bunu sürdürerek farkında olmadan o yaşadığım haksızlığı, bir kere yaşadığımı düşündüğüm haksızlığı aslında ben hep canlı tutmuşum, hissetmişim ve bu ne demek? Kendi enerjimden yemişim. Bunları bu arada kötü bir tecrübe olarak anlatmıyorum. Bunların da bana kazandırdığı çokça şey var. Ben bununla başa çıkabilmek için, bunlardan daha iyi bir tarafa geçebilmek için çokça şey yaptım. Çokça şey okudum, işte kendime döndüm, bir sürü bir sürü şey yaptım. Hayatıma da çok fazla katkısı oldu ve gelip bu şekilde rahat rahat anlatmamı da zaten bu tecrübe sağlıyor. Tüm bunlardan sonra da şunu öğrendim ki geçmişle barışmak, o geçmişte kötü tecrübe yaşadığın kişiyle barışmak anlamına gelmiyor. Yaşadıklarınla, kendi tecrübenle, başına gelen olaylarla barışmak demekmiş. Ve şimdi bugün olduğum Raselin olarak o küçük Raselin'e de çok teşekkür ediyorum. Bu tecrübe ve bana sağladığı rehberlik için. Çünkü bu sayede enerjimi dağıtmadan artık merkezimde çok daha rahat toplayabiliyorum. Ve bu tecrübe sayesinde hesaplaşma tuzaklarına olabildiğince düşmüyorum. Düşer gibi olduğum anda da o anda bunu fark edip hızlıca oradan uzaklaşabiliyorum. Yani bir tane böyle e, artık o merkezden beni sarsan tecrübe sayesinde belki onlarca yüzlerce şeyden çok daha rahat sıyrılabiliyorum. Şimdi podcast'te birçok kitaptan bahsediyorum, birçok konudan bahsediyorum, birçok insanın hikayesinden bahsediyorum. Ee, tabii ki kendimle ilgili bir şeyler de anlatıyorum ama bu konu özelinde bunu özellikle paylaşmak istedim. Yani e, tünel bazen karanlık görünse de oradan geçmeye cesaret edince ışık var, o ışığı görmek mümkün. Sonra o ışığı başka yerlerde de kullanmak mümkün diyerek de bu bölümü burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.